E-fatura, e-arşiv veya e-irsaliye kaydederken ve gönderirken hata almamak için G İ B'in belirlemiş olduğu zorunlu alanları eksiksiz bir şekilde tamamlamamız gerekmektedir. Bunun için program üzerinde de dikkat etmemiz gereken alanlar vardır. Bunlardan ilki cari kartında cari mükellef tipini tüzel olarak seçmiş isek on haneli vergi numarasını ve vergi dairesinin ismini yazıyoruz satırlarımıza. Eğer şahıs ise on bir haneli T C numarasını, vergi dairesinin ismini yazıyoruz. Kamu ise kamuyu seçip on haneli vergi numarasını ve vergi dairesini yazıyoruz. Sorgula butonuyla program bize vergi numarasının e-fatura kullanıcısı olup olmadığını sorgulayacak ve otomatik olarak kutucuğumuzu işaretleyecektir. E-fatura kullanıcısı ise etiketlerimizi de satırımıza getirecektir. Fatura sayfamda carimi seçtiğim zaman program bana eğer carim e-fatura kullanıcısı ise e-fatura kesmelisiniz uyarı penceresini açar. Tamam dediğimizde otomatik olarak fatura tipini atayacaktır. Eğer cari e-fatura kullanıcısı ise e-fatura temel, e-fatura ticari ya da e-fatura ihracat gibi kesmiş olduğumuz faturaya göre bu üç tipten birini tablodan seçebiliriz. E-fatura tipini keseceğimiz faturanın tipine göre seçebiliriz. Satış, iadede faturamız temel fatura olmak zorundadır. İhracat kayıtı da yine temel fatura kesmek zorundayız. Kamu faturalarında yine temel fatura kesmek zorundayız. Eğer tevkifatımız varsa satırda tevkifat seçip tablomuzdan e-fatura e-arşiv tarafında da fatura tipini tevkifat olarak seçmeliyiz. Eğer istisnaya tabi ise faturamız istisna kodunu tablomuzdan seçip satırlarda da istisna kodunu yine tablomuzdan seçmek zorundayız. Eğer kamuya fatura kesiyorsak cari bilgilerini al butonuyla kartta tanımlı olan cari bilgilerini fatura satırlarımıza getiriyoruz. Ödeme türünü seçiyoruz ve kamu faturamızı kaydedip gönderiyoruz. Eğer e-arşiv faturası kesiyorsak fatura tipini kestiğimiz fatura tipine göre tablomuzdan seçip e-arşiv gönderme tipini varsayılan olarak elektronik gelir, kağıt ya da elektronik olacak şekilde tablomuzdan seçiyoruz. Keseceğimiz fatura satırlarında K D V oranı yazılmak zorundadır ya da seçilmek zorundadır. K D V'si yoksa faturamızın mutlaka bir istisnaya tabi olmak zorundadır faturamız.
Eğer e-irsaliye düzenliyorsak, düzenlediğimiz sayfamızda ek bilgiler menüsünde sevk ünvanı ve sevk adresi yazılmış olmak zorunda. Ayrıca posta kodu irsaliyede zorunlu alanlardan biridir. E-irsaliye için senaryomuz temel irsaliyedir. Tipimiz de matbu ya da sevk irsaliyesi olarak iki çeşit olarak seçebilmekteyiz. Taşıma firması bilgilerimizi ya da şoför bilgilerimizi yazmak zorundayız. Çünkü ikisinden birini yazma zorunluluğu vardır. Zorunlu alanlardan biridir. Taşıma firması ya da şoför bilgileri. Zorunlu alanlar GİB'in duyurusuyla değişebilir. Şu anki zorunlu alanlar bunlardır. Fakat değişiklik olduğu zaman tekrar eklenebilmektedir.